Genellikle küçük yaşlarda görülen, kırmızı renkte lekeler döktüren bulaşıcı bir hastalık.
Su çiçeği değil.
Değil. Harf aldık bir tane.
Harf alayım.
Z.
Şey ismi. Kızamık falan. Hayır, bir dakika ya.
Yani gibi bir şey ama o değil. Harf alın.
Kırmızı renkte. Harf alayım.
Aldık. I.
Kızık falan.
Ne?
Kızık gibi bir şey mi ya?
Yani değil ama çok yakın ona kelime olarak. Harf alın. Süre gidiyor. Boş şey yapmayın.
Ya harf alayım.
Aldık bir tane daha.
Ya böyle bir şey ama ne?
Hah.
Kızık, kızık, kızıl.
Değil. Kızıl doğru cevap.
Kırmızı renk zaten.
Ha, keşke kabul mü etseydik?
Yok hayır, kendime şey yaptım yani.
<laughs> Aynen ama yani o kırmızı renkten yola çıkarak şey bilmeniz çok mümkün değildi zaten.
İpucu varmış zaten. Hı hı. Sağlık olsun.
Altı harflilerdeyiz. Bitki biliminden geliyor. Gelsin bakalım. Süsengiller familyasından gelin çiçeği olarak çok tercih edilen güzel kokulu, renkli, çiçekli bir bitki.
Yasmin, lale, gül, papatya, nergis. Hayır değil.
Türkçe kökenli değil bu.
Şey, harf alayım.
Alın efendim bir tane. F.
Hiç de bilmem ki ya.
Hadi ya.
Fiona falan.
Yok değil değil. Alın harfi alın.
Harf alayım.
Aldık. R.
Neye benziyor bu? <laughs>
Vallahi ne diyeyim.
Hangi köken demiştiniz?
Batı kökenli.
Harf alayım.
Aldık.
Bilmiyorum.
Z.
Firuz.
Çiçeklerle ilginiz yoksa harf almanız lazım. Bilemezsiniz.
Harf alayım.
Aldık.
Bilmiyorum. Fraza,
Değil.
Fraska gibi bir şey mi?
Değil.
Uydurayım mı ben biraz bunu?
Harf alın bence. Bilemeyeceksiniz gibi görünüyor.
Harf alayım.
Aldık. Şimdi durdurabilirsiniz.
Bilmiyorum.
Uydurun.
Frozya.
Değil.
Frezya.
Frezya doğru cevap.
Bilmiyordum.
Çok süre yedik Rabia Hanım. Yani belli bilmediğiniz, yapıştırın harfi, ne olacak ya?
Evet tamam. Evet. Tamam.
Altı harflilerdeyiz hala, Fransızca kökenli bir sözcük. Tek kelime görelim. Renkli küçük küp biçiminde mermer ya da taş gibi malzemeler kullanılarak yapılan bezeme sanatı.
Mozaik.
Mozaik doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Görelim soruyu. Yüksek makam sahibi bir beyin yönetimi altındaki kent, bölge veya ülke.
Eyalet. Eyalet değil. Vilayet mi?
Değil.
Harf alayım.
Yapım eki var. Harf aldık. M.
Yapım eki.
Sonunda evet.
Kent, bölge, ülke. Mülk, memlük gibi bir şey mi?
Hayır hayır değil.
Bazı ülkelerde uygulanan bir yönetim şekli aynı zamanda.
Monarşik değil.
Yok yok değil. Arap ülkelerinden bahsediyorum.
Harf alayım.
Aldık bir tane. İ.
Emirlik.
Emirlik doğru cevap.
Sürem sıkıntı.
Süreniz sıkıntı diyerek açıklayamayız başımızdaki belayı Rabia Hanım.
O. Tamam tamam.
55 saniyemiz kaldı.
Kaç sorum?
7.
Tamam, hallederiz.
Yarışmanın tam ortasındayız şu an. 2600 puanınız var. Biraz fazla harf harcadık. Frezya bizi sarstı diyebilirim.
Hı hı.
Ama yine fena durumda değiliz. Süre dışında bir derdimiz yok bana sorarsanız.
Tamam. Tamam.
Söyleyin, bir şey söyleyeceksiniz.
Yani durdurup düşünmeye biraz daha herhalde ağırlık vereceğim.
Yani evet ama o düşünme süreniz de oldukça kısıtlı ya bastıktan sonra.
Hı hı.
Onun dengesini çok iyi kurmak lazım.
İki tarafta ateşli. Hadi bakalım.
Çok güzel şey yaptınız. Benim bu kadar düzgün tarif edebilecek kelime bilgim yoktu. Efendim 7 harflerle devam edeceğiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Eski dilde övgü. Düzülür.
Metiye.
Metiye doğru cevap. 8 harflere geçtik. Farsça ve Arapça kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Bu birleşik kelime gibi. Efsanelere göre içen kişiye ölümsüzlük sağladığına inanılan su.
Abi iksir, abi hayat, abi su.
Ab-ı hayat doğru cevap. Yine 8 harfli Arapça kökenli tek kelime görelim. Bir konu üzerinde belli kural ve yöntemlere uyularak yapılan tartışma.
Duracağım. Müzakere. Münazara.
Münazara doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. 2 kelime. İkinci kelime edat. Kıyak yapılmış. Görelim. Gür ve kalın saçları veya akarsuları nitelemek için kullanılan bir benzetme sözü.
Şey gibi, su gibi, nehir gibi. Bir dakika dur. Gür. Biliyorum, biliyorum. Birazcık
Adını bir uzvumuzdan alıyor. Gür ve kalın saçlara işte böyle.
kol gibi değil. Hayır.
Yakın.
Kol gibi.
Başka o ikisini birbirine bağlasanız daha el kol dediniz.
Kol, dirsek, ne? Kol, bacak. Ne? Bir dakika.
Elle kolu birbirine ha?
Bilek, bilek, bel gibi.
Hayır.
Bilek, ne?
Evet.
Bilek gibi.
Bilek gibi doğru cevap.
Böyle bir şey mi deniyor?
Ben demem.
Ben de demem.
Diyenle de konuşmam. Yani akarsu, aa bilek gibi akıyor dese ne diyorsun, delirdin mi derim yani. Bilek gibi akarsu, o ne yani öyle?
Rica etsem soruyu bir daha okur musunuz bana?
Hangi soruyu?
Bu son soruyu.
Son soru. Neden?
Soruyu doğru anlamış mıyım? Ondan emin olamadım.
Gür ve kalın saçları veya akarsuları nitelemek için kullanılan bir benzetme sözü.
Değil mi? Ben saçlara odaklandım.
Ama akarsu daha kötü yani. Ona Allah'tan bıraktınız onu. Yine saçtan ne bileyim hadi.
Yeni bilgi.
Belki.
Teşekkürler.
Rica ederim. 9 harflerdeyiz. Mastarla bitiyor tek kelime. Görelim. Bir başarı için uğraşmak, gayret etmek.
Azmetmek, azmetmek, azim etmek, azim gayret etmek, uğraşmak, çabalamak.
Değil. Hiç. Tek kelime. Çabalamak doğru cevap. 10 harflere geçtik.
Geçmeyeyim. Sürem ne kadar?
31 saniye.
Yeterli mi sizce?
Bence yeterli.
Tamam.
Rahatız.
Tamam.
Bakalım şimdi iki kelime, ikinci kelime iki harfli mastarla bitiyor. İlk kelime birleşik bir kelime ve kelimeler arasında fonetik benzerlik var. Yani üç kelime bileceğiz aslında. Yani şöyle iki kelime, ilk kelime birleşik kelime olduğu için iki kelimeden oluşuyor zaten. İkinci...
Birçok bir şey falan gibi mi?
Hayır.
Hiç bilmiyorum.
Aynen, boş verin.
Boş verin.
Şimdi bari soruyu görelim de ondan sonra bakalım.
<laughs>
Gelsin bakalım nasıl soruyoruz. Sözlü iletişimden uzak durarak sessizliğini korumayı sağlama.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Aldık.
Harf alayım.
Aldık.
Durdurayım mı? Sus pus olmak.
Ne?
Sus pus gibi.
Hayır canım, söyleyin demiş.
Sus pus olma.
Suspus olma doğru cevap. Son soru tek kelime. 10 harf. Gelsin bakalım. Tradisyonel ve kökleşik anlamlarına gelen bir sözcük.
Şanlı olma. İki kelime mi tek mi?
Tek.
Çevir, kökleşik, eş kök. Eş harf alayım. Harf alayım.
Aldık bir tane. İki tane aldık ve durdurduk.
Ne yapabilirim ki?
Doğru.
Tradisyonel, kökleşik, geleneksel.
Tradisyonel, geleneksel doğru cevap. Harfleri de boşuna aldınız.
Değil mi?
Evet. <laughs> Heyecandan, aynen.
Tradition.
Bekleseydiniz 2 saniye ben diyecektim tradition diye zaten. 8200 puan aldınız. Gayet iyi bir puan Rabia Hanım. Diğer yarışmacıları zorlayacağını düşünüyorum bu puanın. Bakalım onlar neler yaşayacaklar. Biri 8200'ü geçene kadar hafta birincimiz sizsiniz. Tadını çıkarın. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hanımlar beyler, Rabia Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci finalistimiz geliyor.